Allah'ın kullarından öyle kullar vardır ki peygamberler ve şehitler onlara gıpta ederler. Bakın bunu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri söyleyince sahabe tabiri caizse şokta. Yani Allah'ın öyle kulları vardır ki bu kullar e, peygamberler ve şehitler onlara gıpta ile bakarlar. Onlara gıpta ederler. Allah'ın Allah elçisine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine sahabe soruyor, kim onlar? Olur ki onları severiz denildi. Ve şöyle buyurdu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar öyle bir kavimdir ki mal ve nesep için değil, Allah için birbirlerini severler. Yani mal dünya için değil, nesep işte bizim akrabamız ya, bizim işte oğlumuz, uşağımız, kızımız, gelinimiz, işte sülalemiz değil veya bizim ırkımızdan değil, nesep. Ya onlar Allah için birbirlerini severler. Mal, dünya ve nesep için değil. Yüzleri nurdur. Nurdan minberler üzerindedirler. Bütün insanların korkacağı zamanda onlar korkmayacaklar. İnsanların mahzun olacağı zamanda onlar mahzun olmayacaklardır. Sonra dikkat edin. Allah dostlarına hiçbir korku yoktur. Onlar mahzun da olacak değillerdir ayeti kerimesini okudu.